Cevayır, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı? Ha, bırak. Bıraktım. Oğlum, sen de onlara etkili bir şey yap. Ne var? Ortağım, bombayı kes. Yapıştır! Ayvalık'a gidecektim ben. Biz de Ayvalığa. Atla. Ee, isim ne sizin? Çağla. Çağla? Yani olmamış bu üç araba daha gezersen olgunlaşırsın, gayesi gibi olursun merak etme. İki gram IQ'lu fikir yürütme Ulvi. Mahşerde kaptan orta kapı diye bağıran Ulvi. Güvenlik at safhada. Kuş uçurtmuyorlar. Ay sikinden geliyoruz. Buz uçağı, ay siki. Yok, ay siki. Ayvalık su ve kanalizasyon işleri. Bu oteller o tip otellerden değil değil mi? O tip otel ne demek yahu? Hele ben varken. Rıfat bu ne? Oh. Ne yapıyorsunuz siz ya? Olay anladığınız gibi değil efendim. Biz aslında yoga yapıyoruz. Ee, yerel bir yoga bu. Yozgat yogası. Portakalı soydum. Ortalığı Hadi kalk. Denize gitmiyor mu? Ne denizi lan Amip. Bay arkadaş. Bütün para atlara yatırılır mı ya? Bari şeyde Barcelona'ya falan bassaydın. <laughs> Ne yapıyorsunuz hocam burada siz? Dünyayı mı yönetiyorsunuz? Dinler arası diyalog toplantısı. E bakıyorum hiç Müslüman çağırmamışsınız. Selamünaleyküm acılar. Siz yine yapıyorsunuz ya. Türkiye'de hayvancılık öldürdü ha. <laughs> Ölüyü ektik canlıyı diktik galiba. Yapıştır! E şimdi sen bir karısın, biz dört herif. Silahım var on dört kişiye kadar yeter. Operasyonu kes hacı! Evet. Yalvarıyorum önce beni vur. Kurtar beni şundan. Cevap. Allahümme salli ala. Nereye böyle? Orası ben olayım. Ay vallahi gidecektim ben. Ha hacı buradan dosturu yürüyeceğim böyle. Cenazeye çeyrek altın takan Ulvi. Havaalanına hava almaya giden Ulvi. What are you talking about? Bebek. I am Ulvi. Yani yetersiz. I am penises tek. Çal keke çal. Lan Allahsız. Gerdiğe benim yerime girdir. Ehliyet sınavına, KPSS'ye sizin yerinize girebilirim ama... <laughs> Buna girmem yani. <laughs> Kalayın şunlara! Ölüyü ektik, canlıyı diktik galiba. Yapıştır! <laughs> Abla senin otostop çocuktan mesleğin var mı? Arkeoloji okuyorum ben. İyi madem. Bize sen yolun kenarında görünce orospu sandıydın. Karşılık vermez misin komşu kızı? <laughs> başkalarına ozan güven bana niye bu